Herkese merhabalar. sekizinci sınıf matematik dersine hoş geldiniz. Ee, konumuz denklem problemleri, bir bilinmeyen denklemler ya da doğrusal denklemler de diyebiliriz. Tonguç Yayınları Dinamo e, kitabından istek üzerine yeni nesil sorular çözeceğim. Testin hangi test olduğunu yazacağım. Hadi başlayalım. Arkeolog Meriç Hanım yaptığı bir kazı çalışmasında milattan önce iki x artı kırk yılında doğan bir hayvan fosiline rastlamıştır. Bu hayvanın nesli tükenmiş olup milattan sonra üç x artı otuz altı yılında öldüğü tespit edilmiştir. Milattan önce milattan sonra hesaplamayı biliyorsunuzdur herhalde. Sıfıra göre düşünülür. E böyle olduğu zaman normalde iki yıl arasındaki farkı çıkartarak buluruz ama ikisi de aynı milatta doğduğu zaman yaparız bunu. Ama biri milattan önce biri milattan sonra ise toplama işlemi yapılır. Yani iki x artı kırk, diğeri üç x artı otuz altı. Yani sıfırıncı yıla gelene kadar iki x artı kırk yıl buradan geçecek. Sıfırdan üç x artı otuz altıya gidene kadar da üç x artı otuz altı yıl da buradan gidecek. Toplamda beş x artı yetmiş altı yıl. Bu kadar yaşamış. Bu hayvan dokuz x eksi on altı yıl hayatta kaldığına göre x kaçtır? Yani aynı yılı, yaşadığı yılı bir beş x artı yetmiş altı ile biz gösterdik. O da dokuz x eksi on altı ile göstermiş. Yani bu da hayvanın yaşadığı yıl. Bu da hayvanın yaşadığı yıl. Görünürde eşit e, görünmemelerinin sebebi farklı sayıların eklenmiş. Kas, x'lerin katsayıların farklı oluşuyor. Biz eşit dediğimize göre ne yapacağız? Hemen denklem çözümünü yapacağız. Önemli olan buraya kadar gelmekti zaten. Küçük bilinmeyen gitsin mi büyük bilinmeyenin yanına? Öncelikle bilinmeyenleri yerleştirmekte fayda vardır. beş x karşıya eksi beş x diye geçti. Eksi on altı da karşıya artı on altı diye geçti. Bilinenler bir yanda, bilinmeyenler bir yanda. dokuz x'ten beş x çıkarın dört x. yetmiş altıya on altı ekleyin doksan iki. dört tanesi doksan iki ise bir tanesi. Veya dört ile kimi çarparsanız doksan iki olur. Ya da her yeri dörde böleriz. Evet, x yirmi üç. Zaten bize kimi sormuş x'i? Cevabımız yirmi üç. Yukarıda eş dikdörtgenlerle oluşturulmuş şeklin çevre uzunluğu yüz elli santimetredir. Buna göre eş dikdörtgenlerden birinin alanı kaç santimetre karedir? Kaçı yazmayı unutmuş tabii. Üçü de eş dikdörtgenler olduğuna göre kısa kenarlarına bilmiyoruz. A dersek A, A da A, iki A. Öğretmenim neden hemen kenara geçtiniz derseniz alandır, çevredir, bunlar verilip veya sorulduğunda size lazım olan kenardır. Çünkü bunu unutmayın. Kenarları bulun. E burası A ise A, A, iki A ise burası da iki A. A bir baktık ki bu dikdörtgenin uzun kenarı iki A çıkmış oldu.
O zaman uzun kenarların olduğu yere iki A'yı yapıştırıyorum. Kısa kenara da A'yı. Şimdi ben buradaki çevre uzunluğu çevre etraf demektir. Etraftaki kenarları topluyorum. bir A, bir A daha iki A. iki A daha dört A. Şuraya yazalım. A artı A artı iki A. Şuraya kadar dört A. iki A, dört A. Şurada bir A daha beş A. Şöyle güzel yazalım. Şurada bir, iki A daha yedi A. Şurası A ise karşıdaki kenar eşittir. Burası da A. Şurası da iki A. Etraf içeri alınmaz. Toplayalım. bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, on tane A kaçmış? yüz elli. E on tanesi yüz elli ise bir tanesi veya onla kimi çarparsanız yüz elli olur ya da katsayı neyse ona böleceksiniz her yere. yüz elli bölü on, on beş. Yani bizim buradaki bir dikdörtgenimizin kısa kenarı on beş, uzun kenarı iki A olduğu için on beş çarpı iki otuz. Alan uzun kenar çarpı kısa kenardır. on beş çarpı otuz, dört yüz elli santimetre karedir. Aşağıdaki tabloda K ve L fuarlarının katılım ücreti ve firmaların bu fuarlarda sattığı her kitap için ödeyeceği ücretler verilmiştir. Buna göre K fuarına katılmaya karar veren bir firma en az kaç kitap satarsa L fuarına katılmaya göre daha karlı olur. E, evet, bu tarz sorularla daha evvel de bir yeni, yeni nesil soru çözmüştük. Eşitlendiği ana bakacaksınız gençler. Sonra yorum yapacaklar, yapacaksınız. Eşitliği, eşitlendiği andan sonraki bir fazlası mı bir aşağısı mı diye. Buradaki yoruma göre bir aşağısını almamız lazım. Çünkü bu iki, e, bu da soruya göre bakarak karar veriliyor. İki fuar katılmak ve kitap satabilmek için ücret veriyorlar. E, adamın karlı hale gelmesi demek ne demek? Sattığı şeyden daha fazla para kazanması demek. Yani oraya ücret veriyor. Verdiği ücret azalacak ki karlı hale geçsin. Baktığınız zaman L'nin katılım ücreti daha düşük görünüyor. Ama K'yı tercih etmiş. O zaman K'ya verdiğim paranın daha az olması gerekiyor. Eşit olduğu anı bulup bir azını alacaksınız. Hesap edelim. K'daki vereceği para açılış ücreti veriyor. iki yüz katılım ücreti. Ardından bir kitap sattı sıfır üç. Bir kitap daha sattı sıfır altı, sıfır dokuz. Ne yapıyoruz? Sattığımız x adet olsun. Onu sıfır üçle çarparsanız ki bu bizim bildiğiniz otuz kuruştur. Bu K'nın vereceği ücret. Eşitlendiği ana bakmayı unutmayın. Sonra yorum yapın. L'ye bakalım. L de x kadar satarsa sıfır otuz beş x verir ama onun açılım ücreti daha ucuz. O yüzden L daha karlı gözüküyor. Ama kitap için ödeyeceği ücret K'da L'den K'dan daha fazla olduğu için bir müddet sonra K kâra geçiyor. İşte kâra geçtiği nokta eşitlendiği Noktaya göre karar verilir, unutma. Şimdi buradan denklem çözüyoruz. Bilinenler bir yanda, bilinmeyenler bir yanda. Küçük bilinmeyeni büyük bilinmeyenin yanına gönderin. Evet, elli. sıfır tam yüzde otuz beşten sıfır tam onda üçü çıkartırsanız şöyle. Bakın size bir de çıkaralım. sıfır tam yüzde beş x. Evet, şimdi her yeri x'in katsayısına bölüyoruz da bir taneyi bulmak için. Buraya da sıfır tam yüzde beşe bölüyoruz. Bunu bölmenin kurallarını siz altıda öğrendiniz artık, öğretmen nasıl öğrettiyse. Virgül kaydırıyoruz. bir, iki, iki kişi var, virgülden kurtulması için yüzde çarpacağız. Burayı yüzde çarptıysan buraya da yüzde çarparsın. elliyi yüzde çarparsanız bir, iki, yüzde çarpın bir, iki, beş. beş bin bölü beş nedir çocuğum? bin. Bunlar da gitti gitti. X. Demek ki X neymiş? bin. bin sattığı zaman eşitlendiler. Demek ki bundan bir az olacak ki kâr karlı olsun. Çünkü neydi? Karlı olabilmesi için daha az para vermesi gerekiyordu. O zaman en az kaçmış? dokuz yüz doksan dokuz tane satması gerekiyormuş. Bir ekmek fabrikası Konya'daki bir un fabrikasından elli kiloluk torbalar halinde satılan unu nakliye hariç torbasını on altı liradan, Afyon'daki bir un fabrikasında ise yirmi beş kiloluk, bakın. Yani iki torba onun bir torbası ediyor. yirmi beş kiloluk torbalar halinde satılan unu nakliye hariç torbasını dokuz liradan satın alabilmektedir. Ekmek fabrikası alacağı unu getirtmek için Konya'dan alınması halinde bin dört yüz, Afyon'dan getirilmesi halinde ise dokuz yüz lira nakliye ücreti ödemesi gerekmektedir. Bu fiyatlara göre ekmek fabrikası almayı düşündüğü un miktarı için ödeyeceği ücretin iki fabrikadan da alması durumunda aynı olacağını hesaplıyor. Yani aslında burada şöyle bir e, laf cambazlığı var çocuklar. elli kiloluk torbalar, diğeri yirmi beş kiloluk torbalar. Yani bunun bununla eşit olması için bunun iki tanesi, yani dokuz liradan satılandan, e, yirmi beş, pardon on altı liradan satılandan bir x alırsan dokuz liradan satılandan iki x almış oluyorsun. Çünkü elli kiloluk torba yirmi beş kiloluk torbanın iki mislidir. Bu hesap. E bunun bir tane bir torbadan kaç lira e, para alıyormuş? on altı lira. X kadar torba on altı x. E bir de Konya değil mi? Bu elli liralık olan. bin dört yüz lirada nakliye ücreti eşit olacakmış.
Buradan iki x, iki x, onun bir x'i onun iki x'ine bedel. E bir torbadan dokuz liraysa iki x torbadan dokuz çarpı iki x lira ücret. Bir de ne kadarlık para? dokuz yüz liralık para. Bu elli kilo. Bu yirmi beş kilo her bir torba. Yani bunların eşit olmaları için bire iki oranında. Evet, şimdi bakıyoruz. on altı x artı bin dört yüz. dokuz kere iki on sekiz x artı dokuz yüz. Küçük bilinmeyen büyüğün yanına gitsin. on sekiz x eksi on altı x. bin dört yüz eksi dokuz yüz. beş yüz. on sekizden on altıya çıkarın iki x. İki tanesi beş yüz ise bir tanesi için ikiye bölmek yeterli. X iki yüz elliymiş. iki yüz elli paket. X kimdi? on altı liralık olan. Yani kilosu bir, bir pakette pardon elli kilo olan. E, elli kiloyla iki yüz elli kaç kilogram un eder? iki yüz elli paket aldım. Her bir paket elli kiloysa iki yüz elli çarpı elli on iki bin beş yüz kilo eder. Diğerini de hesaplayalım bakın. Bundan x paket onun kaç paketine bedel? yirmi, iki yüz elli çarpı iki beş yüz paketine bedel değil mi? E, her paket kaç kilo çocuğum? yirmi beş kilo değil mi? E, beş yüz çarpı yirmi beş yine ne kadar kilo eder? on iki bin beş yüz. Matematik öğretmeni Aydın Bey sınıfta tahtada gösterildiği gibi dokuz tane sayı yazıyor. Aydın Bey öğrencilerin sırayla tahtaya kaldırarak herhangi iki sayıyı silmesini ve onların yerine bu sayıların toplamının iki eksiğini yazmasını istiyor. İki tane silip bir tane bırakıyormuş. Aydın Bey'in tahtaya kaldırdığı son öğrenci tahtaya yüz bir sayısını yazdığına göre x kaçtır? Gençler iki silip bir yazdığına göre burada dokuz sayı varsa ve bir tanesi de tahtada kalacağına göre e, o en son yaz-, yazılış. O zaman sekiz kişi ne yapmıştır? Tahtaya kalkmıştır. En son çıkan kişi sekiz tane e, çıkartma. Yani sekiz defa iki çıkartılmıştır. Bunu ne yapabilirsiniz? Ya da şöyle yaptık öğretmenim diyebilirsiniz. üç artı on beş tek tek yaptım öğretmenim. Tabii ki. on sekiz, iki çıkarttım on altı. Bu ikisi gitti. İşte on altı ile on biri toplarım yirmi yedi. iki çıkarırım yirmi beş. yirmi beşi yazarım. Bu gitti. İşte yirmi beş ile beşi toplarım otuz. otuzdan iki çıkarırım yirmi sekiz gibi uzun uzun uğraşacağınıza tahtaya sekiz kişinin çıkacağını, e, bulabilirsiniz. Yani bu sekiz kişi en son kişiyle beraber sekiz defa iki çıkartacaklar. Yani sekiz kere iki kaç çıkartacaklar? on altı çıkartacaklar. Toplam kaç şu an? üç, on beş. Herkes bir toplama yapacak burada değil mi? on dokuz, yedi, on üç, on yedi. Bir de en son çıkan adam eksi bir ile iki iki de toplayacak değil mi? Bunlar toplam, bir de her biri iki çıkarttığı için eksi on altı da var. sekiz kişi iki çıkarttılar, on altı. Bunların hepsinin toplamı neymiş? yüz birmiş. Şimdi bunların hepsinin toplamına bakalım. Şuraya kadar üç, on sekiz, yirmi dokuz, otuz dört, otuz dört, on dokuz daha elli üç, yedi daha altmış, yetmiş üç, on yedi daha doksan, bir çıkartırsanız seksen dokuz, seksen dokuzdan da bir de on altı çıkaralım. Çünkü herkes iki çıkarıyormuş. yetmiş üç. Bir de en son çıkan iki eksi toplayacaktı. Yani en son çıkan onu, e, topladığını varsayıyoruz. Çünkü neticede birileri illaki toplayacak. E ne yapacağız? yetmiş üçü karşıya atıyoruz. Yani böyle de yapabilirsiniz. İlk söylediğim gibi tek tek bulurum da diyebilirsiniz. Bu pratiği. Tabii pratiği o anda düşünemiyorum öğretmenim derseniz ilk söylediğim gibi. İki tanesi yirmi sekiz ise bir tanesi on dörttür. Demek ki orada ne yazıyormuş? on dört yazıyormuş. Aşağıdaki şekilde aynı anda harekete başlayıp farklı sabit hızlarla hareket eden iki aracın başlangıç ve belirli saatlerdeki hız ve kilometre göstergeleri görülmektedir. Saatte doksan kilometre hızla hareket eden bir aracın başlangıçta kilometre gö- göstergesi iki bin dört yüz elli üç iken saat on bir otuzda iki bin beş yüz seksen sekiz. O zaman biz bu kilometrelerin farkıyla bu adamın ne kadar yol gittiğini ne yaparız çocuklar, buluruz. Çıkart. yüz otuz beş kilometre yol yapmış. Peki doksan kilometre hızlı birisi yüz otuz beş kilometrelik yolu kaç saatte yapacağını nasıl bulacaksınız? Yol bölü zamandan bulunur. Ama bakın burada bir pratiklik var. Bakın doksan, bir saatte doksan kilometre yol alıyor demektir. Saatteki hızım doksan kilometre demek. Bu adam bir saatte doksan kilometre. E doksanın yarısı nedir gençler? kırk beş. Üzerine eklerseniz kaç oluyor? yüz otuz beş. Aa, adam demek ki bunu bir saat. E bu da bunun yarısı olduğuna göre bir saatin yarısı kimdir? Yarım saat. Yani toplam kaç yol almış, ne kadar yol almış? Bir buçuk saat. Bir şeyin bir buçuk katını yarısını üzerine ekleyerek bulabilirsiniz. Yani başlangıçtaki, e, şeyi bulabiliriz. Bakın bir buçuk saat öne gidin. Saat kaçta yola çıkmışlar? on bir buçuktan bir buçuğu çıkarın. Saat onda yola çıkmışlar. Bunların ikisi de aynı anda harekete başladığına göre bulduk.
Buna göre saatte altmış kilometre hızla hareket eden ikinci aracın saat on üçte kilometre göstergesi yedi bin altı yüz kırk iki ise başlangıçtaki gösterge hangisidir? E adamın ne kadar yol gittiğini artık bulabilirsiniz. Nereden öğretmenim başlangıcı buldum. on. on ile saat on üç arasında kaç saatlik fark var? on üçten onu çıkartırsanız üç saatlik fark var. E bir saatte altmış kilometre yol gidiyorsa üç saatte altmış çarpı üç yüz seksen kilometre yol gider. Yani bizim ibre yüz seksen kilometre daha atmış. Bu altmış hali. O ne? yedi bin altı yüz kırk iki. Bunun yüz seksen kilometre önceki halini bulmak istiyorsanız tabii ki ne yapacaksınız? Çıkartma işlemi yapacaksınız. Cevabımız yedi bin dört yüz altmış iki Bursa. Yani gelelim bugünkü son sorumuza. Oldukça öğretici ve güzel sorular vardı. Aşağıdaki görselde doksan kişilik bir tiyatro salonundaki bilet fiyatları verilmiştir. Bu tiyatro salonunda bir oyun gösterimi sırasında on iki koltuk boş. Hemen hesaplayın çocuklar. Bakın L G S'de de böyle yapın. Hani bir cümleyi anladıysanız tek tek cümle cümle bulun. doksan kişi varmış, on ikisi boşmuş. O zaman ben yetmiş sekiz kişiyi içeriye sokmuşum demektir. İndirimli bilet alan izleyici sayısının tam bilet alan izleyici sayısının iki katından üç fazla olduğuna göre diyor. İndirimli bilet, tam bilet. Şimdi bu tarz sorularda da kim daha azsa katlı sorularda onu tespit edip ona bir x deyin. İndirimli bilet alan tam biletin iki katıysa tam bilet az o zaman. Zaten parası da fazla. bir x. İndirimli bilet onun iki katından üç fazla. Tam bilet alan x kişi varsa indirimli bilet alan iki x artı üç kişi var. E ne kadar bilet o kadar kişi demek. Kaç kişi var içeride? yetmiş sekiz. O zaman bu biletler toplamı kimdir? İnsanlar toplamıdır. yetmiş sekiz. Buradan hemen çözelim, x'i bulalım. Yoksa kaç kişinin aldığını bulup parasıyla çarpma işiyle ne kadar para verildiğini buluruz. Artı üçü karşıya atalım. Bilinmeyenleri toplayalım. iki x artı bir x üç x. Artı üçü karşıya attığınız eksi üç. yetmiş beş. üç tanesi yetmiş beş ise bir tanesi. Her yeri yetmiş, e, üçe böleriz. Pardon. üç ile kimi çarparsan yetmiş beş olur. yirmi beş. Bu x kimdi? Tam bilet alanlar. yirmi beş. İki katının üç fazlası deyin veya yetmiş sekizden çıkartırsanız da bulabilirsiniz. yirmi beşin iki katı elli. üç fazlası elli üç bilet. Zaten toplarsanız yetmiş sekiz oluyor. E bakalım e, indirimli bilet alan paracıya parayı nasıl bulacaksınız? elli üç ile onu çarpacaksınız. Tam bilet alanı nasıl bulacaksınız? yirmi beş ile on altıyı çarpacaksınız. Şöyle çarparsanız çarpma sonucunu da göstermiş olalım.
Bunlar dört yüz. elli üç çarpı onda beş yüz otuz. E, toplamda ne kadar para verilmiş? dokuz yüz otuz lira ücret verilmiş. Evet, umarım faydalı olmuştur. Sorular elime geçtikçe çözmeye devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.